Bondita'dan nefret ediyorum. Ben gitmek istemiyorum. Batuk, beni anlaman gerekiyor. Konuyu anlamıyor musun? Hayır, ben asla gitmek istemiyorum. Okumak için İtalya'ya gideceksin. Bu senin için çok önemli. Bondita da gitmek istemiyordu. Ağlayıp duruyordu. Beni dikkatlice dinle. Tatillerde buraya gelmeyeceksin. Biz de seni görmeye gelmeyeceğiz. Sana mektup da yazmayacağız. Sen kendi başının çaresine bakacaksın. Bunları Tulsipur ve Krishna Nagar arasındaki husumet yüzünden mi söylüyorsun? Sen çok zekisin Batuk. Tulsipur ve Krishna Nagar arasındaki husumetin sana yansımasını istemiyorum. Bu arada benim tanıdığım Batuk çok cesurdur ama başarılı olmak için söz dinleyeceksin ve maceraya asla atılmayacaksın. Bütün bu yaşadıklarımızın sorumlusu Bondita. Onu, onu asla affetmeyeceğim.
Hey, neden eski konuları tekrar açıyorsun? Hadi kutlama yapalım.
Yakında adamlarımız Chandrachur'u yakalamış olacak.
Onun adını anma artık. Uğursuzluk getirir. Evet. Evet. Baksana, Bondita helva getiriyor bize. Ancak öyle ağzımızın tadı yerine gelebilir.
Amca, ağzımızın tadını ancak tatlı yerine getirir, evet. Ama bu helva değil, sütlaç.
Helva.
Hı hı.
Aa,
Tamam, iddiaya girelim. Bence sütlaç getirecek.
Amcacığım, helva yaptım.
gördün mü? Helva. <laughs>
Alsana kocacığım.
Amca, sütlaç da var.
Bondita, bugün tüm aileyi tatlılarla çok mutlu ettin. E şimdi tatlıya mı devam edeceksin yoksa hediye mi vereceksin?
Sütlaç yemeye devam mı edeceksin yoksa hediyeni mi vereceksin?
Hediye mi? Ne hediyesi?
Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun? Al, karına bir hediye ver. <laughs>
Teşekkür ederim amca.
Efendim, biri sizinle görüşmeye geldi. Benimle gelin.
Bu Prabhu Das. <laughs> Bu ne şeref? Nereden çıktın sen?
Merhaba. Merhaba Bay Triloçan. Size çok büyük umutlarla geldiğimi söylemem gerek. Sizin davanızla ilgili gazetelerde çok şey okudum efendim. Bu benim dul kızım. Onun da bir davası var. Ona yardım edebilir misiniz efendim?
Aa, Bay Prabhu, biz her zaman kadın haklarının yanındayız ve Anirudh bu konuda çok hassastır. Sizin davanıza bakacaktır.
Hayır amca. Bu kadın haklarıyla alakalı bir dava. Bu davaya kadın bir avukatın bakması gerekir. Bay Prabhu, sizin davanıza avukat Bondita Roy Choudhary bakacak. Her şeyi ona anlatabilirsiniz.
Tamam.
Bondita, bir sonraki zaferine hazır ol.
Hadi gelin.
Kızımın Kumut'la evlenmesini istiyorum. Ama eski eşinin ailesi kızımın tekrar evlenmesini istemiyor. Çünkü kızımın karnındaki çocuğu oğullarının hakkı olarak görüyorlar. Bu yüzden çocuğun kendisinde kalmasını istiyorlar. Ama o zaman kızım evlenemez. Ben de onun tekrar evlenip mutlu bir hayat yaşamasını istiyorum. Ama damadımın ailesi bunu baltalamaya çalışıyor. Ne yapacağımı şaşırdım efendim.
Hiç merak etmeyin. Kumud tekrar evlenecek. Ben o ailenin fikrini değiştirmek için mücadele edeceğim. Çünkü bir çocuğun yeri annesinin yanı olmalı. Kimse bu hakkı ondan almamalı. Yani babası bile. Bunun için mücadele edeceğim.
Sevgili Bondita.
Gelinim Bondita ve Anirudh'un arası daha da fazla açılmadan Batuk'tan mutlaka yardım istemeliyiz.
Bekle. Eğer bu davaya bakar dul kızın tarafında olduğunu açıklarsan bizi karşına alırsın. Sonrasında da bütün toplumun nefretiyle yüzleşirsin, anladın mı? Sonuçta cezayı çeken sen olursun. Bunu sakın unutma. Bu yüzden bu kız aramıza girme.
Eğer bana karışırsanız asıl siz hedefte olursunuz, bunu bilin. Ya yolumdan çekilirsiniz ya da bana vereceğiniz cezanın bin mislini siz yaşarsınız ki avukatın işini yapmasına engel olmak bir suçtur.
Bay Batuk, Hindistan'dan bir telefon var amcanız.
Tamam, hemen geliyorum. Kimi aramıştınız? Buyurun.
Ha? Ne, ne tuhaf konuşuyorsun. Düzgün konuşsana benimle.
<laughs> Amca tamam, çok özür dilerim. Nasılsın? Her şey yolunda mı? Söylesene. Her şey yolunda mı?
Hiç iyi değilim yavrum. Çok korkuyorum.
Sorun nedir amca?
Abin Anirudh hakkında endişeleniyorum ben. Onun evliliği için oğlum. Bondita şu an bir avukat olarak çok iyiye gidiyor ama Anirudh'u gölgede bırakacağından korkuyorum. Şu an gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum oğlum.
Dinle.
Hayır, sen dinle. Ben bu kızın hakkını savunacağım. Ve sonunda da kazanacak biliyorum. Sonucu ne olursa olsun davadan vazgeçmeyeceğim. Elinden geleni yapabilirsin.
Bondita bir avukat olarak gerçekten çok iyi oğlum. Onun ne kadar zeki olduğunu biliyorsun değil mi? Bugün ne oldu biliyor musun? Anirudh ona bir hediye verdi ama o umursamadı bile. Onun yerine gidip dava dosyalarıyla ilgilendi. Ama Anirudh, abim bunu anlamıyor maalesef. Ve birkaç ay ya da bir yıl sonra anca anlayacak. O zaman gururu incinecek. Sonra da her şeyi reddedecek. Bu yüzden ilişkilerinin bozulmasından korkuyorum. Hem de onarılamaz bir şekilde ve bütün bunlar yüzünden Anirudh'un zarar göreceğini de biliyorum oğlum. Bondita da Anirudh da benim için çok değerli. Bunu biliyorsun. Ama o bizim ailemizden. Nasıl ki bir oğul gelinin yerini alamazsa, bir gelin de oğlunun yerini alamaz. Orada mısın? Beni dinliyor musun oğlum? İşte bütün bu olanlar yüzünden son dönemlerde çok endişeliyim ben.
Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun! Lanet olsun!
Ne? Bu konuyu çözmek için fikrin mi var yoksa ha?
<laughs> Toprak Bey amca, sen çok zeki bir adamsın. Ailemiz için bir çözümüm var. Bondita için de bir çözümüm var. İkimizin baş harfleri aynı. Bondita Roy Chaudhry. Ona öyle bir ders vereceğim ki. Sen, sen hep ne derdin amca, söylesene. Ee, evet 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 yine doğru bildin, doğru.
Terbiye.
Evet, terbiye, onu terbiye edeceğim. Ve bunun için Batuk Hindistan'a geri dönecek. Amcam Bondita'yı çok seviyor biliyorum. Bunu kendi yöntemimle çözeceğim. Bu işi Batuk yöntemiyle çözeceğim. Batuk Bondita'ya terbiye öğretmek için Hindistan'a geri dönecek. Dönecek değil mi amcacığım? Sen hiç merak etme. Ben onu terbiye edeceğim. Evet, ben onu terbiye etmeye geliyorum.
<laughs> Evet oğlum, döneceksin.
Seni seviyorum. Görüşürüz. <laughs>
Bir günahı savunursan hem yüzüne leke sürülmüş olur, hem de toplumdan dışlanırsın. Bunları bizden son bir uyarı olarak düşün. Bu uyarıyı ne kadar ciddiye alırsan senin için o kadar iyi. Anladın mı? Bu dulun davasına bakma. Çünkü bizim gibi insanlar gelenek göreneklerimizi çiğneme suçunu işleyenleri asla ama asla affetmez. Hiçbir zaman.
Davadan çekil. Davadan çekil.
Davadan çekil.
Davadan çekil.
Davadan çekil.
Davadan çekil.
Davadan çekil.
Davadan çekil. Davadan çekil.
Davadan çekil.
Ben de bunun olmasından korkuyordum Anirudh. Baksana. Gelinime ne kadar da kötü davranmışlar.
Amca bak. Bir kadının hakkını aramak yanlış bir şey değildir.
Senin için yanlış değil. Ama toplum için bu böyle. Baksana gelinime. Ne kadar da çok korkuyor.
Hayır amcacığım. Ben bu zamana kadar ne gerçekleri savunmaktan geri durdum ne de korktum. Hatta gidip erkeklerin kıyafetlerini bile çaldım. Çaldım ki dışarıda yıkanmak zorunda kalan kadınların halini anlasınlar. Bunu yapmak zorundaydım. Bu cezayı hak etmişlerdi. Bana uygunsuzca davranan arkadaşınız Bay Thakur'a da vurdum. Hem de bir an bile düşünmedim amca. Tüm aşağılanan kadınların geleceği için sesimi daha çok çıkaracağım. Bunu bilmenizi istiyorum amca.
Ama gelinim...
Amca lütfen. Ben çocukken annem için tatlı getirmiştim. Ama yengem elime vurup tatlıyı yere atmıştı. Neden biliyor musun? Çünkü toplumdan korkuyordu. Çünkü toplum dul kalmış bir kadına tatlı yiyip mutlu olmasını yasaklamıştı. Buna bile tahammülleri yoktu amcacığım.
Ama o zaman bu savaşı kazanamamıştım. Çünkü ben o zaman çocuktum. Bugün, bugün kocam sayesinde artık bir avukatım. Artık dul kadınlara özgürlüklerini vermek için gereken güce sahibim. Artık onlar da mutlu olmalı. Niçin anlamak istemiyorsun amca?
Haklısın Bondita. Savaşmalısın. Ben senin yanındayım. Dul kadınların haklarını aradığım bu davayı bir savaş haline getireceğim ben. Senden ricam sadece iyice hazırlanman. O mutsuz kadınların haklarını kazanabileceğin bir konuşma hazırlaman gerekiyor. Anladın mı beni Bondita?
Evet kocacığım.
Batuk. Batuk çabuk gel. Çabuk gel de gelinimizin bu evin lideri olmasının önüne geç oğlum. Eğer o Anirudh'u gölgede bırakacak olursa bütün ailemizin, bütün ailemizin mutluluğu da sona erecek.
Batuk Bondita'ya öyle bir ders verecek ki Bondita bir eş olmak ne demekmiş öğrenecek. Ve abim de fedakarlık yapmayı bırakacak. Ben geri dönüp abime haklarını vereceğim. Bondita'ya avukat olmak zorunda değil. Ama sadece Anirudh Roy Choudhary'nin eşi olması gerektiğini ben ona hatırlatacağım. Ona öğreteceğim. Anirudh'un eşi olacağını söyleyeceğim. Sadece eşi olacak. Yani avukat olmasının bir ehemmiyeti yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.